Çekmediğiyle pandemiden dolayı yapıyoruz. Tabii mali kongre deyince gerçekten kulüplerin mali anlamda başarılar çok önemli, şampiyonluklar çok önemli ama mali açıdan da her zaman biz bunu dile getirdik. Çok önemli mali anlamda da. Biliyorsunuz geçen dönem yine burada yaklaşık iki ay önce mali kongremizi yapmışız. iki bin on dokuz iki bin yirmi mali kongreyi hep beraber yapmıştık. Yaklaşık altmış bir milyon borç açıklamıştık. Ve geçen sene pandemiden dolayı biliyorsunuz futbol sektörü çok ciddi şekilde etkilendi. Malatya'da en etkilenenlerden bir tanesi de Yeni Malatyaspor Kulübümüzdü. Tabii biliyorsunuz bir de deprem oldu ve ciddi bir şekilde mali açıdan diğer kulüpler gibi Yeni Malatyaspor Kulübümüz de bu konuda ciddi bir şekilde etkilenmiş oldu. Geçen sene açıkladığımız mali kongremizden altmış bir milyon borcumuz, bu sene iki bin yirmi iki bin yirmi bir borcumuz kısa vadeli elli beş milyon, uzun vadeli de yirmi milyon, yaklaşık yetmiş beş milyon borcumuz var. Bununla beraber biliyorsunuz geçen sene pandemiden dolayı şunu oraya değil, pardon. Geçen sene pandemiden dolayı bir ara verilmişti biliyorsunuz, yaklaşık Mart ayında Haziran'a kadar bir ara verilmişti ve yayın kurucusu, yayın gelirlerimizden de ciddi bir şekilde ödemeler durmuştu. Bu arada futbolcuları ödemekten zorlandığımız bir yıl olmuştu. Ve üç tane oyuncumuz da tek taraflı feshetmişti. Şimdi bunu açık niye söylüyorum? Net bir şekilde hep şeffaf anlamda borcumuzun toplamı yetmiş beş milyon, üç tane de FIFA'da dosyamız var. Bu FIFA'da olan dosyalar pandemiden dolayı daha sonuçlanmış dosyalar yok. Biliyorsunuz pandemiden FIFA bir açıklama yapmıştı. Bir düzenlemeler yapılacaklardı. Çünkü açıklanan herhangi bir dosya olmadığı için, emsali olan bir dosya olmadığı için de oradaki borcumuz net değil. Üç tane de dosyamız var bu borcumuzla beraber.
Çünkü bunları niye net bir şekilde söylüyoruz ve biz her e, mali kongreden sonra borcumuzu açıklamasına rağmen, bunu şeffaf şekilde herkese sunmasına rağmen ama maalesef kötü niyetli yöneticiler farklı şeyler arıyorlar. Ve bu borcun da denetim firmasında, Türkiye'de ilk beşte olan bir denetim firma tarafından onlar hepsi incelenmiş, tasdik edilmiş, hesaplar hepsi incelenmiş e, olan hesaplardır. Ve tabii ki biz bu borcu kendi açımızdan gerçekten fazla görüyoruz. Niye? Süper Lig'deki bir takımın diğer takımlara baktığın zaman ya yetmiş beş milyon borcumuz var dediği zaman bizi gerçekten bizim de diyorlar ki arkadaşlar ya yetmiş beş milyon Süper Lig'de bir takım için borç mu? Çünkü biz bunu biliyoruz ki isim vermiyorum takımların, diğer takımların üç yüz milyon, dört yüz milyon, iki yüz milyon beraber rekabet ettiğimiz o e, takımların ciddi borçları var. Ve bu borcun da aslında neden olduğunu da açıklamak gerekir. yedi senedir biz bu kulübü altını çizerek diyoruz ki başarılar önemli, şampiyonluklar önemli, çok önemli, camiamızın beklediği ama ekonomi anlamda ekonomi dengeleri bizim sağlamamız lazım diyoruz. Ve yedi senenin içerisinde de bu kulübü son iki yıl hariç borçsuz getirdik.